Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz. Daha doğrusu benimle bir gün vloga hepiniz hoş geldiniz. Benden hep günlük vlog istiyordunuz. Ben hep böyle haftalık vlog çektim. Ne bileyim böyle genel bir vlog çektim. Tatile gittim, tatil vlog çektim falan ama hiç günlük vlog çekmedim. Bugün sizle birlikte ne yapıyoruz? Bir günlük vlog yapıyoruz. Ben böyle tatlış tatlış hazırlandım. Neden sizce? Çünkü bir yere gidiyorum. Hazırlanmadan önce başlatacaktım vlogu ama dedim ki hazırlanayım, güzel başlayayım.
Ee...
Hazırsanız bir günlük vlogumuz başlasın. Bugün günlük vlog çekmemin asıl nedeni bugün her günden farklı bir gün olacak arkadaşlar. Günün özetini ufak bir geçeyim ama detayları videoyu izleyip öğreneceksiniz. Bir televizyon programına davetliyiz. Oktay'la birlikte aşırı heyecanlıyım. Oraya konuk olduktan sonra eve geleceğim. Üstümü değiştireceğim. Akşam için hazırlanacağım. Çünkü akşam da hepinizin çok sevdiği birisinin filminin galası var. Galaya gideceğiz. Yani bugün tüm gün benlesiniz. Akşam için hazırlığı mesela söz birlikte hazırlanacağız. Kuaföre falan gitmedim. Akşam gala için kuaföre gideceğim ama tüm gün hep birlikte beraberiz. Şimdi çıkıyoruz, gideceğiz. Oktay'la buluşacağız. Sonra televizyon programına gideceğiz. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. İstanbul'da kar yağıyor ama öyle böyle yağmıyor. Pamuk gibi ya. Ya gerçekten kar yağınca mutlu oluyorum. Yani beni mutlu ediyor sebepsiz böyle. Çok güzel yağıyor arkadaşlar.
Dondum dondum.
Şimdi gidelim ve birlikte televizyon programına konuk olalım. Ben hazırlandım sanırım, hazırım. Bakayım yanaklarım, makyajım gayet güzel diye düşünüyorum. Hafif böyle bir allığı bir abartabiliriz sanki. Ben allık kadınıyım. Sen seversin, sevmezsin.
Bu beni ilgilendirmez.
Allah Allah ya! Ayakkabı olarak böyle kocaman topuklu bir çizme giyiyorum ama başka bir şey daha iyi olabilir miydi? Bence böyle çok hanım hanımcık olmadım mı yavaş? Aşırı sevdim. Ve çanta olarak da şunu alacağım. Şöyle bir şey. Takılarım. Bence gayet güzel oldu. Zaten televizyon programı olduğu için sadece şurası görünecek ya. Aslında çok başka bir şey giyecektim. Akşam giyeceğimi şimdi giyecektim. Sürpriz olsun akşam giyeceğim. Yazarsınız yorumlara. Yani böyle gitmem mi daha iyi? Onu keşke burada giyip bunu mu galada giyseydim. Çok kararsızım gerçekten. Tam evden çıkıyordum. Kar daha da büyüdü. Bu ne? Şaka mı? Arkadaşlar ben çıktım, aşırı güzel kar yağıyor ama tutmamış buralarda. Büyük ihtimalle gittiğimiz yerde tutmuştur çünkü daha yüksek bir yere gideceğiz. Beykoz'a gideceğiz. Arkadaşlar şansımıza yağmur yağıyor. Oktay'la buluştuk.
Ama çekemeyeceğim çünkü sırılsıklam olduk ve biz canlı yayına katılacağız.
Saçım bozuldu yani.
Arkadaşlar geldik. Nereye canlı yayına konuk olacağımızı görüyorsunuz bence. Ben söylemeyeyim, sürpriz olsun. Ee, radyoda şu an direkt canlı olacak, televizyon canlı değil.
Evet.
Değil mi? Televizyonda aa sonra izleyebilirsiniz. Hangi gün yayınlanacak acaba? Biz burada oturacakmışız. Bu arada ilk defa bir televizyon programına konuk oluyorum, heyecanlıyım. Arkadaşlar şimdi siz kamera arkasını izleyeceksiniz. Biz yayına başlıyoruz.
Oktay.
Gamze Karta ve Oktay Kaya Dipsiz Kuyu isimli düet çalışmalarıyla Number One Türk F M'e geliyor.
Bu keyifli sohbet başlamak üzere sevgili dinleyiciler. Saatlerimiz on dört sıfır altıyı gösteriyor. Tanıtımlardan da duy- duymuştunuz. Ee, Number One Star'da bugün konuklarım, iki konuğum olacak demiştim. Gamze Karta ve Oktay Kaya. Onlar şu anda stüdyomuzda. Onlara bir merhaba demek istiyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Heyecanlı.
Gerçekten mi?
Evet.
Şöyle döneyim ben de. Sesimizi de bir kontrol ettik.
Ses kontrol, ses kontrol.
Oktay biraz daha böyle çıkabilirsin mesela. Aynen öyle durabilirsin. Şimdi Gamze dik dururken sen böyle bir yayvan falan duruyorsun ya.
Relax olacaksın.
Kadınlarda böyle bir şey var. Proporsiyon mu? Proporsiyon mu? Ne? Bir şeydi.
Biz daha dikkat ediyoruz.
Proporsiyon. Böyle dimdik duruyorlar. Biz erkekler böyle yayıyoruz. Sizleri ağırlamaktan ben de e, keyif alıyorum. Çok soğuk bir İstanbul gününde.
Karlı bir gün.
Evet. Beykoz'da da kar yağıyor. Oktay kaç yaşındasın?
yirmi üç yaşına girdim.
Bak erkeklerin yaşı kadınların maaşı sorulmaz ama senin yaşını bilerek sordum.
yirmi üç yaşındayım.
Çünkü klipte mesela arkadaşlar da bana söylediler klibi incelerken dediler ki yani çok dediler şey duruyor Oktay dediler. Oturaklı duruyor dediler. Dedim yok daha genç Oktay dedim yani. yirmi üç yaşında Oktay ama e, sektöre çok hızlı bir giriş yaptı. Gamze'ye döneceğim.
Yaşımı sordum.
Şimdi sen aslında YouTuber'sın, işte fenomensin, e, içerik üreticisin.
Evet.
E, ne zamandan beri bu işi yapıyorsun?
Ne zamandır? Bir yedi yıl falan oluyor sanırım. Ya kendimi bildim bileli aslında ondan önce çocuktum.
O zaman yani e, YouTube'un böyle popüler olması ile ya da sosyal medyanın popüler olmasıyla çocuk yaşta başladın bu işlere ve gittikçe geliştirdin.
Tabii ki. Evet. Arkadaşlar biz şu an ufak bir ara verdik. Birazcık böyle kamera arkası, yayın arkası dedikodu yapacağız sanırım.
Son iki, son iki, üç, dört.
Arkadaşlar programımız bitti. Fotoğraf çekileceğiz. Arkadaşlar yağmur yağıyor hala. Ben şimdi eve gideceğim. YouTube videosu var. Akşam da gala var biliyorsunuz. Ve havaya bakın. Bu hava ne? Arkadaşlar şimdi arabadayız. Nereye gidiyoruz? Bir yere uğrayacağım. Sonra eve geçeceğim. Bir YouTube çekimim var. Sonra hazırlanacağız birlikte. Saçlarımı falan full değiştireceğim akşam için. Galaya hazırlanacağım. Birlikte galaya gideceğiz. Ama hava çok güzel. Yağmur yağıyor, çekeceğim.
Arkadaşlar sırılsıklam oldum, eve geldim. Gelin. Memoş işçiye gittiği için beni eve bıraktı. Akşam gala var ama onun öncesi arkadaşlarım gelecek birazdan. Kim olduğunu söylemiyorum, o da sürpriz olsun. Bugün her şey sürpriz olsun. Anahtarı açmam lazım, elim dolu. Memoş beni bıraktığı için bir durduruyorum. Eve giriyorum, kayda geri gireriz.
Anlaşıldı hocam.
Evim evim, güzel evim, insanın evi gibisi yok biliyor musunuz gerçekten. Arkadaşlarım gelecek, onları bekliyorum, oturacağız. Biraz böyle saat akşam sekizde gala. Bir iki saat takılacağız. Sonra ben hazırlanacağım. Saçımı yapsam mı, böyle mi gitsem? Yıkayıp acaba duşa girsem mi? Bence arkadaşlarım gelsin, onlar gittikten sonra duş alayım.
Alacaksam.
Akşam ne giyeceğim göstereyim mi? Durun. Ay çok heyecan yaptım. Burada ne var bakın? Beşiktaş yazıyor. Neden? Beşiktaşlı mıyım? Değilim. Fenerbahçeliyim. Ama Beşiktaş takipçilerimi seviyorum ve odayı Beşiktaş yaptığımdan kaldı. Şöyle bir şey. Sürpriz olacaktı. Giyince gösterecektim. Yine dayanamadım. Böyle bir elbise giyeceğim. Altına çok tatlış bir ayakkabı giyeceğim. Böyle kırmızı çok tatlış bir şey. Sonra bir de bunun ceketi var. O da şöyle bir şey. Neyse hepsini göstermeyeyim. Sürpriz olsun. Arkadaşlar şimdi birazcık hazırlanayım dedim. Makyaj çantamı yanıma almıştım aslında giderken. Orada böyle makyajım bozulursa yayın öncesi yapayım diye. Neler almışım? Makyaj çantama neler koyuyorum? Beraber bakalım mı? Süngerimi almışım. Parfümü çok seviyorum. Yeni kullanmaya başladım. Yeni aldım. Hep orada birisi önermişti çalışan. Ve gerçekten mis gibi kokuyor. Yani çiçek kokuyor.
Reklam değil bu arada.
Reklam olmadığını direkt söylemem lazım ya. Makyaj sabitleme spreyim. Sonra fondötenimi yanıma almışım. Rimelimi almışım ama rimel orada yapamazdım. Eyelinerım silinse tamam ama rimelim silindiyse dahi orada yapamazdım geri yani. Kikon olmazsa olmazım. Bir de Rare Beauty'nin allığı ve kirpik kıvırıcı. Ay bu açacağı hatırlayanlar. Öyküyle kırtasiye alışverişinde, tek renk kırtasiye alışverişinde almıştık. Aa hepsi dökülüyor burada. Benim diğer açacağım böyle değildi diye şu an kötü oldu. Aslında kırmızı ruj sürsem siyah elbiseyle çok güzel olur. Ama kırmızı ruj sürünce ben bazılarının şey yazıyor. Bazıları çok yakıştırıyor. Çok yakıştı yazıyor. Bazıları abla rujun çok kırmızı, çok abartı olmuş falan. Ve ben kırmızı ruj hiç kullanmıyordum. Son böyle bir aydır falan birkaç YouTube videomda kullandım. Günlük hayatımda kullandım. O yüzden geri kullanmamaya başlayacağım arkadaşlar. Çünkü sevmeyenler var. Bu kalp benden size. Artık abone olursunuz yani. Abone değilseniz hala lütfen. İzleyip neden abone olmuyorsunuz ben anlamıyorum kanala. Ben allık kadınıyım. Sen seversin, sevmezsin.
Bu beni ilgilendirmez.
<coughs> Alerjim. <coughs> Sırılsıklam oldum. Bu ne? Oha! Ama cam gibi oldu biliyor musunuz? Kuruyunca çok güzel olacak. <coughs> Arkadaşlar biz TikTok'ta yayındayız. TikTok'takilere bir merhaba demek ister misiniz?
Merhabalar.
Merhabalar efendim. Sizi seviyorum. Sadece yayında olduğumu söylemek için vlog açtım. Birazdan arkadaşlarım gelecek. Oturacağız. Sonra akşam da gala için hazırla başlayacağım. Ama büyük ihtimalle yetişmeyeceğim biliyor musunuz? Çünkü büyük ihtimal saçlarım böyle gideceğim. Sadece şuralara hafif birkaç maşa atacağım. Misafirlerim geldi.
Merhaba.
Akşam galaya beraber gidiyormuşuz arkadaşlar.
Evet. <laughs>
Ben geleceğinizi bilmiyordum.
Ya
Mehmet, ben, Kerim gidecektik.
ben
Bize de sabah şey bizim arkadaşlar Emir falan haber verdi.
Çok güzel oldu. Hep birlikte hazırlanacağız zaten.
Aynen.
Orada da hep birlikteyiz. Ama onlar evine bir gidecek, hazırlanacak.
Evet.
Biz şimdi kız kıza azıcık dedikodu yapacağız.
Aynen.
Mehmet dişçiye
Çikolata
Gerçekten kaldım.
gitti ya.
Neden?
Diş, dişi çok ağrıyordu. Dişlerini yaptıracak.
Öyküş nerede?
Hmm.
Öykü de annemlerden, ben Öykü'yü iki gündür görmüyorum.
Ay biz de göremedik ya.
Bugün de göremeyeceğim çünkü sizi çağırdım.
Of ya.
Hı hı.
Oturacağız.
Biraz dedikodu yapacağım.
Sabah program vardı, akşam gala var. Filmi sizden önce biz izleyeceğiz arkadaşlar.
Şeyden sonra. Evet.
Ben o filme zaten gidecektim bu arada.
<laughs> Hmm.
Ya galası olmasa filmi çok merak ediyorum.
Ben film için geliyorum şahsen.
Ben çok merak ediyorum.
Ben de filmi izlemek için.
Bence güzeldir.
Aynen.
Ben genel olarak film izlemeyi seviyorum ama sinemada.
Bence Çakal güzel oynamıştır diye düşünüyorum.
Güzel tanıtım yaptılar.
Arkadaşlar galaya birlikte gideceğimiz için Tuğbalar da vlog başlatıyor. Onların kanalına galaya hazırlık vlog gelecek sadece.
Evet. Evet. Aynen
Aynen.
Benimki de aynısı gibi aslında ama benimki bir günlük vlog.
hazırlık. Seninki tamamı.
Sizinki galaya hazırlık vlog.
Sadece galaya hazırlık, evet.
Ne giyeceğiz? Sürpriz olsun.
Bilmiyorum. Evet.
Aslında Gamze'nin şu an giydiğini ben çok beğendim ama
Sürpriz olsun. Sen bunu dene.
Olur.
deneyeyim mi?
Sen bunu dene, sen bunu giyebilirsin istersen.
Ben senin için beğenmiştim ama denerim.
Aa, şaka yapıyorsun.
<laughs> Deneyebilirim.
Bana dediğini bilmiyorum. Ben buna da gidebilirim. Asıl bununla gidecektim.
Ha.
Sonra sabah diğerini giydim. Önü aşırı açıktı. Ve televizyon programında öyle açık bence kötü dururdu diye bunu giydim.
Evet.
Arkadaşlar galaya sonunda gidiyoruz. Saat sekiz buçuk. sekizde başladı gala ve dokuzda orada olacağım.
Evet.
Yani sadece filmi izleyebileceğim. Neden? Çünkü Tuğbalar yüzünden bana kışkırtma yapmışlar.
Niye bugün yaptım?
Arkadaşlar galanın olduğu yere geldik. Size de şöyle giriş çekeyim. Çok güzel hazırlamışlar. Kırmızı bir halı. Arkadaşlar bir şeyler yiyorum. Sonra da filmi izlemeye gideceğiz. Bu arada çok bir şey çekmiyorum çünkü o kadar kalabalık ki. Demin yönetmenle fotoğraf çektik. Instagram'a attım zaten. Instagram'dan takip edenler bakabilir. Etmeyenler bakamaz. Filmi izleyeceğim ve ilk izleyenler arasında olacağım için aşırı mutluyum gerçekten. Ben çok heyecanlıyım. Film için kesin ağlayacağım. Ya, tabii ki de filmi en önden izleyeceğim. Arkadaşlar geldik. Film başlamak üzere. Salona bakın, dolu. Sence film nasıl?
Bence güzel olacak.
Bence ağlayacağız. Bana duygusal, zaten duygusal bir film bence.
Biraz evvel Polat bana mikrofonu verdi, abi sen açıyorsun dedi.
Arkadaşlar bakın orada kim var?
O, bu, bu açılış, bu açılış pek bir şey söylemeyeceğim.
Tuana da orada. Tuana da oynuyor filmde bu arada.
Hemen ona vereceğim. Başrolde o var.
Merhabalar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz.
Bugün bizim için çok değerli bir gün. Ee, bu benim ilk oyunculuk deneyimim ve müzik kariyerimden sonra hayatımda bir kariyere daha başlamış oluyorum. Onun için çok heyecanlıyım.
Çakal çok heyecanlı arkadaşlar.
İlk kariyerim bu sahnede başlamıştı. Bu sahnede devam ediyor. Hep en güzel anılarım bu sahnede oldu ama inşallah bu sahneyle de sınırlı kalmaz. Çok güzel bir film yaptığımıza inanıyorum. Çok güzel oyuncu kadrosuyla çok güçlü. Mendillerinizi aldıysanız başlayabiliriz. Şimdi umarım
Hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel görünüyorsunuz hepiniz. Teşekkür ederim. Oynadığım için mi bilmiyorum ama şu an sanki oturup ailecek izleyecekmişiz gibi geliyor filme. Ee, öyle de. Umarım beğenirsiniz. O zaman Nazlı'ya veriyorum.
Sadece bir ansa aşk.
Ben ağladım. Arkadaşlar film çok güzeldi. Ağlattın hepimizi. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, ağlattım ama.
Bol kişiler.
Teşekkür ediyorum inşallah.
Arkadaşlar ben çok kötü ağladım filmde. Çünkü gerçekten aşırı güzeldi. Kesinlikle izlemeniz lazım. Nilsu da çok güzel. Çakal da aynı şekilde. Bayılacaksınız yani filme. Arkadaşlar ben Mira ile konuşuyorum. Takipçimle dünya tatlısı. Çok tatlısın. Var mı YouTube'a söylemek istediğin bir şeyler?
Merhaba.
Söyle bakalım.
Kanala abone olun lütfen. Yoksa abo- abone olmazsanız fena olur ha.
Fena olur valla. Bu arada biz Mira ile YouTube videosu çekeceğiz değil mi Mira?
Bak gece gizlice bak. Ee, e, A V M'de kalmak istiyorum.
Ne yapalım? Gece gizlice A V M'de mi kalmak istiyorsun?
Vallahi istiyorum.
Emin misin?
İstiyorum. Çok heyecanlı. Bubble tea yapmak istiyorum.
Bubble tea. Arkadaşlar Mira ile gece gizlice A V M'de kalıp bubble tea yapalım, yorumlara yazın. Bu arada ben filmde ağladım ve Kerim bana söylemedi arkadaşlar. Aa, balon veriyorlar. Teşekkür ederim. Filmden çıkan herkese bir tane balon. Sen de mi aldın?
Bırakacakmışız abla.
Yağmur'a götür, tamam mı? Bir dakika, benim hiç üstümü görmediler. Bir kere beni çek.
Tabii.
Film çok güzeldi gerçekten, kesinlikle izleyin. on dört Şubat'ta izleyin ama Sevgililer Günü'nde gerçekten bir aşk filmi yani. Arkadaşlar ben birazcık daldım, ağladım falan diye düz gideceğiz. Kerim ben sana yolu anlatacağım diyorum ama anlatmıyorum. Kerim beni eve bırakacak.
Aldık.
Ben yol boyu diyorum ki Kerim sana ben anlatacağım yolu. Sen sür. Hep anlatmıyorum, son dakika söylüyorum arkadaşlar. Sohbete dedikoduya daldık. Bayağı böyle konuştuk.
Film nasıldı sence Gamze abla?
Bence gerçekten çok güzel.
Ben çok beğendim. Oyunculukları vesaire aşırı güzeldi.
Her şey çok güzel.
Çakal da çok güzel oynamış Emirhan.
Hepsi çok güzel oynamış. Kesinlikle izleyin. Ben evi bekliyorum. Evde filmle ilgili bir değerlendirme yapacağız. Öyle bitireceğim videoyu. Eve gidiyorum şimdi. Seviyorum sizi. Görüşürüz.
Arkadaşlar dün akşam galadan, yani o yorgunluğun üstüne gelip direkt uyumuşum ve size vlog çekmeyi unutmuşum. Bugün sabah oldu, uyandım, hazırlandım. Şimdi bir ufak işim var. Oraya gidiyorum. Öykü'nün yeni dönem okulu için birinci sınıfa başlayacak. Okula yazdırdım. Onunla ilgili bir okula görüşeceğim. Onları halledeceğim. Hazırlandım. Nasıl olmuşum?
Nasıl olmuşum bacım?
Hemen kombinimi puanlayın. Geliyorum. Ben çok beğendim. Kırmızı kırmızı tatlış oldu sanki. Ve dün gala gerçekten çok güzeldi. Aşk sadece bir an. Yani aşkın değerini bilin. Aşkı bulduysanız kaybetmeyin. Filmi bayılarak izledim. Ağlamamak için de kendimi çok zor tuttum. Çünkü filmde oynayan herkes, tüm başroller oradaydı. Yönetmen, herkes, herkes tanıyordum. O yüzden onların içinde ağlamayayım diye kendimi tuttum ama yoksa hüngür hüngür ağlardım. Filmin girişinde de böyle bir mendil verdiler bize. Ne yazıyor bakın. Acil gözyaşı durumunda lütfen mendili kullanın. Ya film için böyle bir mendil yapmışlar. Aşırı güzel. Ve ben o filmi tekrar izleyeceğim. Tekrar ağladığımda evde rahat rahat ağlayıp bu mendili kullanacağım. Vlogun sonuna geldik. Ben de bir gün vlog çekecektik. İkinci günü de gördünüz. Böyle bir şeyler giydim. Birazdan dışarı çıkacağım. Sonra bir arkadaşım gelecek. Eve geri döneceğim. Evde oturacağız falan. Bugün de böyle şeyler yapacağım. Neyse, Instagram'dan takip edip story'de bugün neler yaptığımı görebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Filme gittiğinizde bana Instagram'dan story atmayı unutmayın. Hoşçakalın.